Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Değerli müminler, bugün aldatma ve rüşvete dair Peygamber Efendimizin uyarılarını konu edineceğiz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bazı ihtiyaçlarını temin etmek için zaman zaman Medine pazarına gider, bu vesileyle gelip gidenlerden ve alınıp satılanlardan da haberdar olurdu. Yine bir gün pazarda dolaşırken bir buğday yığını dikkatini çekti. Hububatı satan adamın yanına gelerek buğday yığınına elini daldırdı. Ancak buğdayın altı göründüğü gibi çıkmamıştı. Efendimizin parmakları ıslanmıştı. Satıcıya ıslaklığın sebebini sorduğunda yağmurdan kaynaklandığı cevabını aldı. Bunun üzerine Allah Resulü, öyleyse insanların görmeleri için ıslak olan kısmı üste koyman gerekmez miydi diyerek ticaret ahlakına dikkatleri çekti. Anlaşılan o ki satıcı kuru ve ıslak olan buğdayı ayırmadan satışa sunmak suretiyle insanları aldatmaktaydı. İnsanları aldatmak ise Peygamberimizin sünnetinden ve yolundan uzaklaşmak demekti. Müslümanlar arasında aldatma olamaz. Bizi aldatan bizden değildir buyuruyor Efendimiz. Aldatma konusunda bizi bu şekilde uyaran Peygamber Efendimizin rüşvet konusuna dair şu hadisi de çok dikkat çekicidir. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam Ezd kabilesinden İbnül Lutbiye'yi inananların mallarından fakirler için ayırdıkları payı toplamak üzere görevlendirmişti. Kimin ne kadar zekat vermesi gerektiğini hesaplayarak toplayacak, sonra da dağıtılmak üzere Allah Resulüne getirecekti. Zor bir işti bu. Kimseyi incitmeyecek, insanların mallarından en değerli kısmı zekat olarak alıp da huzursuzluk yaşamalarına sebebiyet vermeyecekti.
Görevli zekat mallarını tahsil edip geldiğinde topladıklarını huzura getirerek "Bu sizin payınız, bunlar da bana hediye olarak verilenler" demiş ve kendi kucağına bırakılan hediyeleri göstermişti. Bunun üzerine öfkelenmişti Resulullah. Kalkıp topluluğa hitaben bir konuşma yapma ihtiyacı hissedecek kadar durumu vahim bulmuştu. Şöyle buyurdu: Babasının veya anasının evinde otursaydı bu adama o hediyeler verilir miydi? Yoksa verilmez miydi bir baksın. Canımı elinde tutan Allah'a yemin ederim ki herhangi bir kişi zekat malından haksız bir şey alırsa kıyamet gününde çaldığı o malı boynunda yüklenerek getirir. Çaldığı bir deve ise inleyip bağırarak, eğer sığır ise böğürerek, koyun ise meleyerek getirilir. Sonra ellerini kaldırdı Allah'ın Resulü ve uyarısının nedenli önemli olduğunu hissettirircesine 3 defa "Ya Rabbi, emirlerini tebliğ ettim mi?" dedi. Sevgili Peygamberimizin İbnül Lütbiye için söylemiş olduğu bu sözler çok önemli uyarılar içermekteydi. İbnül Lütbiye o dönemde zekat memurluğu gibi önemli ve hassas bir görev yapmaktaydı ve konumu gereği çok titiz davranmak zorundaydı. Taşıdığı sorumluluğun farkında olmayan İbnül Lütbiye'ye Hz. Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimizin uyarısı ise oldukça dikkat çekiciydi. Zira sahip olduğu mevki bu malların alınmasını meşrulaştırmıyordu. Allah Resulü gerek zekat memurlarını gerekse diğer görevlileri aldıkları hediyeler konusunda uyarmıştı. Bu tür hediyeleri devlete ve ganimet malına hıyanet olarak nitelendirmiş, devlet görevlilerini kendi nüfuzlarından yararlanarak çıkar sağlama anlamına gelebilecek her türlü davranıştan, yani rüşvetten kesin bir dille men etmişti. Değerli müminler, sohbetimizi Ebu Davud rahimahullah'ın süneninde geçen bir dua ile bitirelim. Allah'ım, haktan ayrılmaktan, iki yüzlülükten ve kötü ahlaktan sana sığınırım.